Çakışık doğrular, yani aslında birbirinin üzerine binmiş olan doğrulardan bahsedeceğiz bu alt başlıkta. Bunun için iki tane örnek doğru verelim. iki x artı üç y eksi beş eşit sıfır doğrusuyla dört x artı altı y artı on dört eşit sıfır doğrusu. Arkadaşlar, analitik geometride başarılı olmak istiyorsanız iki tane doğru gördüğünüz zaman x ve y'nin katsayılarına mutlaka bir göz atmalısınız. Burada x ve y'nin katsayıları iki ve üç iken alttaki turuncuyla yazdığım denklemde x ve y'nin katsayıları iki ve üçün tam iki katı dört ve altıdır. Ne demek peki bu? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ne demek olduğunu daha iyi anlamak için ikinci doğruyu her, her bir terimini iki ile sadeleştireceğiz. dört x'i ikiye böldüm, iki x, altıyı ikiye böldüm üç y, on dördü ikiye böldüm yedi eşit sıfır. Gördüğünüz gibi iki doğru neredeyse aynı oldu. İkisi de iki x artı üç y ile başlıyor. Sadece birinin sayısı eksi beş, birinin sayısı yedi. Bu bize ne anlatır? İkisinin de eğimi aynı demek istiyor aslında. Yukarıdaki doğrunun eğimini bulacak olursak, x'in katsayısının eksilisi eksi iki bölü y'nin katsayısından üç çıkar. Alttaki doğruda da eğime bakacak olursak yine iki x artı üç olduğu için eğim aynı şekilde eksi iki bölü üç çıkacak. Kısacası böyle iki doğru gördüğümüz zaman x ve y'nin katsayıları oranlı ya da aynıysa, gördüğünüz gibi burada iki kattı ya da burada aynı. O zaman sondaki sayılara da bakacağız. Onlar farklıysa bu paralel iki doğrudur. Sondaki eksi beş ve yedi aradaki mesafe aslında bu doğrunun paralel olarak sağa veya sola hareket etmesini sağlıyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Şu anda çakışık iki doğru değil de paralel iki doğru hakkında konuşmuş olduk. Ne yapacakmışız? X ve y'nin katsayılarına mutlaka göz atacakmışız analitik geometride önünüzde birden fazla doğru varsa. Gelelim iki tane başka doğru. üç x eksi y artı iki eşit sıfır ve dokuz x eksi üç y artı altı eşit sıfır doğrularına bakalım. Burada yine x ve y'nin katsayılarına bakacak olursak yukarıdaki denklemde üç ve eksi bir, aşağıdaki denklemde x ve y'nin katsayıları dokuz ve eksi üç. üç x'in üç katı dokuz x, y'nin katsayısı burada gözükmeyen eksi bir var. Eksi birin üç katı eksi üç y. Yine ne olduğundan emin olmak için ikinci doğruyu üç ile sadeleştirelim. Ha, bu arada isterseniz illa sadeleştirmek zorunda da değilsiniz. Birinci doğruyu katsayıları aynı olsun diye üç ile çarparak da ne olduğunu anlamaya çalışabiliriz. Burada sadeleştirmek mümkündü. Bütün terimler üçe bölünüyordu. O yüzden üçe bölerek aradaki ilişkiyi anlamaya çalışıyorum. O zaman bölelim. dokuz x'i üçe böldün, üç x eksi üç y'yi üçe böldün, eksi y, altı üçe böldün, artı iki eşit sıfır. Bu sefer sondaki terimler dahil üç x eksi y artı iki tamamen her şey aynı. İşte bu gibi bütün terimleri aynı halde gelebilen iki doğru varsa o iki doğruya çakışık doğrular denir. Denklemin grafiği nedir? Pardon, denklemi değil. Mavi doğruyu çiziyorsam açık mavi olan doğru da aslında tam üstünden geçiyordur şeklinde iki doğruya çakışık doğrular denir. O zaman bu olayı artık kural haline getirelim. İki tane doğru varsa biri ax artı by artı c eşit sıfır, diğeri dx artı ey artı f eşit sıfırsa, katsayıları orantılıysa x'in katsayısı a bölü d eşit y'nin katsayıları b ve e orantılı ama sondaki c ve f orantılı değilse bu a bölü d eşit b bölü e'ye ama sonda c ve f'nin oranı ilk a bölü d ve b bölü e oranıyla aynı değilse bu doğrulara şurada gösterdiğimiz gibi paralel doğrular deriz. Yok, A bölü D, özür dilerim, önce çizelim paralel doğruları. İki tane paralel doğru deriz. Evet, devam edelim. A bölü D eşit B bölü E eşit C bölü F ise. Evet, onları şuradan alacağız. A bölü D eşittir B bölü E, o da eşittir. Eşittir. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, kalemle yazalım. Küçük bir aksaklık oldu. Evet, o da eşittir C bölü F ise. Bu durumda bu iki doğru bütün bu oranlar varsa A ile D'nin oranı, B ile E'nin oranı, C ile F'nin oranı hepsi varsa o zaman bu iki doğru çakışıktır diyeceğiz. D bir ve D iki doğruları D bir ve D iki doğruları çakışıktır. O zaman çakışıktır diyeceğiz. Evet, şu çakışıktır da buraya kaçmış. Her türlü terslik oldu videonun sonunda silmemek için videoyu uğraşıyorum. Evet, tamam oldu arkadaşlar. Bence oldu. Bence siz anladınız. Onun için son olarak özetliyoruz. İki tane doğru varsa hemen x'in ve y'nin oranlarına bakacağız. X'in ve y'nin oranları, daha doğrusu katsayıların oranlarına bakacağız. A bölü D ve B bölü E eşitse ya bunlar paraleldir ya çakışıktır. Paralel olmasını istiyorsak C bölü F oranı A bölü D ve B bölü E'ye eşit olmayacak. Çakışık olmasını istiyorsak bütün hepsinin birbirine eşit olması gerekiyor. Hemen birinci önermeye göz atalım. Birinci önermedeki ilk doğru iki x eksi üç y ile başlarken ikinci doğru dört x artı dokuz y ile başlıyor. Katsayıları bile orantılı değil. iki x'in iki katı dört x varken eksi üç y'nin iki katı eksi altı y yok. Bu oranlar olmadığı için bunlar ne paraleldir ne çakışıktır. Demek ki kesişen iki doğruymuş bunlar. Sembolik olarak şuraya kesişen iki tane doğru hemen çiziyoruz. İşte çizdim.
İkinci önermeye geliyoruz. üç x artı bir y var. üç x artı bir y'nin iki katı altı x artı iki y var. Tamam, şu an en az paralel diyeceğiz. Sayılara da bakalım, sondaki sabit sayılara. Eksi ikinin iki katı eksi dört var mı? Hayır, artı yedi var. O zaman üç x'in iki katı altı x. bir y'nin iki katı iki y var ama eksi ikinin iki katı eksi dört olmadığı için bu iki doğru paralel doğrular diyeceğiz. Eğimlerine bakarsak ikisinin de eğimi aynı çıkar. Bunun da eğimi eksi üç çıkar. Bunun da eğimi eksi altı bölü ikiden eksi üç çıkar. Demek ki burada aslında paralel iki doğru varmış. O zaman burada paralel iki doğru çizelim. Bir yeşil doğru ve bir kahverengi doğru. Paralel olduklarını göstermek için de kırmızıyla işaret koyalım. Paralel işareti koyalım. Oldu. Geldik üçüncü önermeye. Üçüncü önermede bir x eksi beş y var. bir x'in eksi üç katı eksi üç x. Eksi beş y'nin eksi üç katı da artı on beş y var. Sondaki sayıya bakıyorum. üçün de eksi üç katı eksi dokuz var. Bütün katsayılar orantılı. bir, eksi beş, üç, eksi üç katları eksi üç, on beş ve eksi dokuz var. İşte bütün bu oranlar geçerli olduğu için bu iki doğruya çakışık doğrular denir. Grafik olarak da sembolik olarak da çizecek olursak bir tane mavi doğru, onun çakışık olduğu bir tane de şöyle hemen üst üsteymiş gibi gözüksün diye kırmızı doğru koyduk. Geldik dördüncü önermeye. Dördüncü önermede doğrulardan biri y eşittir olarak yazılmış. Diğeri hepsi bir tarafa atılarak yazılmış. İkisi birbirine benzesin diye birinci doğruyu düzenliyorum. Her şeyi o bir tarafa atıyorum. dört x o bir tarafa, artı dört x o bir tarafa, eksi dört x attım. Zaten artı y vardı. Eksi bir de o bir tarafa artı bir attım. Evet, bakalım. Eksi dört x eksi iki katı artı sekiz x. bir y eksi iki katı eksi iki y. Tamam. X ve y'nin katsayıları orantılı. En az paralel diyeceğiz. Sondaki sayıya bakalım. birin eksi iki katı artı iki yazmışlar. Eksi iki olması lazımdı. Demek ki çakışık değiller. Sadece x ve y'nin katsayıları orantılıysa bunlar paralel iki doğru demek. Paralel iki doğruyu da hemen şuraya çizelim. Bir tane böyle doğru çizersek. Bir tane de şöyle paralel doğru koyalım. Paralel işaretlerini de gene üzerlerine yazalım. O zaman çakışık olan tek doğru üçüncü önermedeki tek doğrular üçüncü önermedeki doğrulardır. Verilen iki doğru çakışık doğrularmış. Çakışık doğrular ise x'in, y'nin ve sondaki sayıların katsayılarının oranı hep eşit olmalı. Soruyu alıştığımız modele dönüştürmek için beşi o bir tarafa, eşitin o bir tarafına eksi beş diye atalım. Şu alttaki çizgiyi çizersem eksi beş olarak gelmiş olur. Şuraya da eşittir sıfır koyarız.
Aynı şeyi de alttaki doğruda yapacağız. Buradaki b'yi de o bir tarafa eksi b diye atarsam eşittir sıfır haline getirmiş oluruz. Şimdi dediğimiz şey yapıyoruz. Madem bunlar çakışık doğrular, x'in katsayıların oranı, y'nin katsayıların oranı ve sondaki sayıların oranı hepsi aynı çıkmak zorunda. Başlıyorum o zaman. X'in katsayısı yukarıdaki doğruda a eksi bir eşit bölü alttaki x'in katsayısı dört. Geldik y'nin katsayısına. iki a eksi üç yukarıda y'nin katsayısı bölü aşağıdaki y'nin katsayısı altı ve sondaki sayılara geldik. Sondaki eksi beşin oranı b'ye oranı eksi b oranı aynı olmak zorunda. Şurayı çözeceğiz önce. Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Şu iki ifadenin eşitliğinde altı ile çarparsam altı a eksi altı olacak. dört ile de iki a eksi üç çarparsam sekiz a eksi on iki olacak. Buradan çözersek uzatmıyorum işte a üç çıkıyor arkadaşlar. A üç çıktığına göre B'nin kaç olduğunu anlamak istiyorsak o zaman artık şuraya bakalım. A'nın üç olduğu bilgisini kullanarak. A'ya üç verirsem iki kere üç, altı, üç çıktı, üç yaptı. üç bölü altı yaptı. Eşittir eksi beş bölü eksi B. Buradan da içler dışlar çarpımı yapıp soruyu çözersek B on çıkar.